Merhaba arkadaşlar. Bugün video oyun tanıtım bölümümüzde Super Star Dust Delta oyununu tanıtacağız. Oyunun bütün özelliklerini görebilmemiz açısından Arcade bölümündeki oyunlardan birini açıyorum. Ee, burada Delta dediğimizde e, konsolun özelliklerini kullanarak daha zevkli bir oyun oynamamız mümkün. Pure bölümünde de klasik olarak mesela e, ekranı sallamak yerine burada düğmeleri kullanarak kontrol edebiliyoruz. Normal diyorum ve ilk Alena gezegeniyle başlıyorum. Sol tuş boost dediğimiz önündeki her şeyi yıkan özellik kazandırıyor. Arka dokunmatik tuşla kara delik oluşturabiliyoruz. Öndeki dokunmatik ekranla bomba, misil atabiliyoruz. Sağ stick tuşuyla görüntüyü de, e, silah değiştirebiliyoruz. Onun dışında sağ analog şut, sol analog hareket etmemizi sağlıyor. Ayrıca ekran ayarında konsolu değişik şekillerde oynatarak sağlayabiliyoruz. Merkez görüntüsü üçgen tuşuyla oluyor. Şimdi oyunumuza başlayalım. Ben size ekran özelliklerinden de bahsedeceğim. Öncelikle şöyle yapalım. Bu uzay gemisini gördüğünüz gibi analog tuşla kontrol edebiliyoruz. Ekranda da gösterdiği gibi sağ stick tuşuna bastığımızda Ice ya da Fire olarak ateş edebiliyoruz. Ice şu şekilde analog tuşu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi analog tuşu ben çevirdikçe ateş etme bölgem değişiyor. Fire bölümünü aldığımızda da e, bu sefer ateş grubunu kullanıyoruz. Demin buz grubunu kullanmıştık. Ateş grubu da bu. Şu an ekran size değişik gelmiş olabilir. Sanki çok yukarıdaymış gibi. Ekranı sağ sola oynatarak görüntüyü netleştirebiliyoruz. Üçgene bastığımda ise görüntüyü merkezliyorum. Diğer özelliklere geldiğimizde burada puanımız, burada bir çarpı dediğimiz kısım e, ateş etme özelliğine devamlı kullandığımızda e, bu bir çarpı iki, üç, dört, beş şeklinde yüze kadar, yani ben şu ana kadar doksan dokuza kadar çıkabildim. Hiç durmadan bize e, o kadar fazlalıkta, yani o kadar çarpıda diyeyim, puan kazandırıyor. Oyunda genellikle e, Kırmızı kayaları ateşle, mavi kayaları ise e, buz ile kırabiliyoruz. Bu içlerinden çıkan yeşil kısımlarda bize değişik özellikler kazandırabiliyor. Mesela şuna bir bakalım ne kazandıracak. Puan ve fire up dediği, yani ateş etme gücümüzü arttıran bir özellik kazandırıyor. Şurada gördüğümüz bir bar var. Bu bar yukarı kadar dolduğunda biz sol stick tuşuyla boots özelliği kazandırabiliyoruz uzay gemimizi. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi ufak ufak biraz oyunumuzu oynayalım. İlk bölümler tabii ki birazcık kolay. Bu yanıp sönen kısımlar ise e, o noktaya bir uzay gemisi ya da kayanın geleceğini gösteriyor. Oyunun güzel bir özelliği var. Onu da birazdan göstereceğim. Özellikle düşmanlar geldiğinde. Oyunu ufak ufak oynamaya devam ediyorum. Şimdi düşmanlar geldiğinde ekranı salladığımızda bomba atabiliyor. Bu olay çok zevkli. Bunu bir daha yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ben de öldüm arada ama oyunun bu özelliğini kullanmak, özellikle konsolun bu özelliğini kullanmak oldukça keyifli. Bakalım boots özelliğimiz çalışacak mı? Sol stick tuşuna basıyorum. Evet, çalıştı. Önüme gelen her şeyi kısa bir süre yok edebiliyorum. Diğer özelliklere geldiğimizde ekranın ortasına bastığımızda bomba atabiliyoruz. Ve arka tuşa bastığımızda kara delik oluşturabiliyoruz. Oyun kısaca bu şekilde arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.